Koca Çınar Yaşasın yardım kampanyası geçtiğimiz günlerde Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilmiş ve üç yüz bir bin T L yardım toplanmıştı. Daha sonra Düzce'deki yerel televizyonlarda da Koca Çınar Yaşasın Yardım Gecesi adı altında yayınlar düzenlendi. Düzce T V'de Hasan Kaya'nın hazırlayıp sunduğu Spor Sayfası programında da yardım organizasyonu gerçekleştirildi. Programın dün akşam yayınlanan son yayınına Düzce Belediye Başkan Yardımcısı ve Düzcespor Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu konuk oldu. Kasapoğlu yaptığı açıklamada istifa etmelerinin takıma büyük zarar olacağını, bu yüzden yönetimde kalan arkadaşları ile güçlü bir şekilde karamsarlığa kapılmadan bir eşiği geçmeye çalıştığını söyledi.
Biz belediyedeki görevimize başlamadan evvel bir önceki başkanımız Orhan Bey benimle iletişime geçti ve yönetimde görmek istediğini söyledi.
Evet.
Biz bu şekilde aslında yönetime girmiş olduk. Sonrasında belediye sporla alakalı zaten süreçleri az çok benim götüreceğim belliydi. Fakat Düzce Spor'da da yönetim kurulu üyesi olmuş oldum. Tabii üç aylık dönemin ardından Orhan Bey kendince çeşitli sebepler öne sürerek istifasını verdi. Ondan sonra biz kulübe kim başkanlık edebilir? Yani kim bu iş için hevesli olur? Düzce Spor'u bir yerlere taşımak için amaçları olan kimler olabilir diye bir arayışa girdik. Yaptığımız görüşmelerden bir netice alamadık maalesef. Sonrasında yönetim kurulunda kalan arkadaşlarımızı topladık ve şöyle bir karar alalım dedim. Şu anda bizim de istifa ediyor olmamız aslında kulübe verebileceğimiz en büyük zararlardan bir tanesi. Çünkü bizim transfer tahtasını açma gibi bir zorunluluğumuz var ve süreç ilerledikçe aslında bu takvime daha çok yaklaşıyoruz ve biz şu anda bu çabayı vermek yerine istifa edersek kulübe daha büyük zarar veririz dedik. Ve ne olursa olsun, başarısız da olsak, başarılı da olsak elimizden gelen tüm mücadeleyi verelim, bir plan hazırlayalım ve bu plan dahilinde sahaya çıkalım dedik. Aynı heyecanı ve hevesi hisseden yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımıza başladık. Tabii çok arzuladığımız şekilde ilerlemedi. Yani burada önümüzdeki büyük bir eşik var ve bu eşiği atlamak için tabii ki yardım almamız gerekiyor. Biz kendi durumumuzu anlattık, izah ettik görüştüğümüz yerlerde. Tabii ilk ziyaret edeceğimiz yerler Düzce'deki büyük sermaye sahipleri oldu. Onlara samimi şekilde kendimizi ifade ettik. Tabii ki içinde bulunduğumuz ekonomik koşulları göz önünde bulundurduğumuzda şu anda kendi ticareti haricinde, kendi ekonomisi haricinde böyle bir işe destek vermek gerçekten zor. Burada e, tabii ki kendini bize samimi şekilde anlatan e, kişilere hiçbir şey söylemiyorum. Ama bir taraftan da hepimizin ortak değeri olan, Düzce'nin aslında bir kültürü olan bir spor kulübü var ve buna bu dönemde bu fedakarlığı yapmamız gerektiğini söyledik.
Fakat artık bu sona yaklaştıkça arzu ettiğimiz hacmi yakaladı, yakalayamadığımızı görünce böyle bir kampanya yapalım dedik. Kendimiz bir şekilde çeşitli kaynaklar bulduk. Şimdi tabii ki destek olmak isteyen insanlar var. Bağış gecesi bizim tahmin ettiğimizden de güzel bir havada sonuçlandı. Dediğiniz gibi içeri girerken o karamsarlık hissediliyordu aslında ama ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Hiçbir zaman karamsarlık hissetmedim. Ne kadar olumsuz cevap alsak da, ne kadar arzu ettiğimiz gibi dönüşler olmasa da bizim karamsarlığa düşecek bir lüksümüz de yok, zamanımız da yok. Başaracağımıza inanmamız bizim için yeterli. Bir kişi de olabilir, üç kişi de olabilir. Ve buna inandıktan sonra aslında insanların desteğini beklemek gerekir. Biz hiçbir zaman kapıları kapatmadık. Düzcespor Lig'e katılamayacak. Biz bu önümüzdeki ödememiz gereken parayı toplayamayacağız ya da takımı nasıl kuracağız gibi endişelere düşmedik. Zorlandığımızda Bakan Bey sağ olsun desteklerini hiçbir zaman bizden esirgemedi.
Evet.
Onun yardımıyla ilerlediğimiz dönemlerde oldu. Şu son süreçte de gerek forma desteği, gerek takımın farklı ihtiyaçlarına destek olma anlamında bir takım bağışlar oldu. Dediğim gibi biz yönetimdeki arkadaşlarımızla sadece kendi çabalarımızla, kendi sahip olduklarımızla bir kaynak oluşturduk. Tabii bu hafta içi artık başladık. Geçmiş dönemdeki futbolcu ödemelerini çok büyük bir kısmını yaptık. Çok cüzi bir miktar artık kaldı. Tabii burada önümüze sürprizler de çıkmaya başladı. Yani işte e, çeşitli kurumlara ödememiz gereken bir takım e, miktarlar çıktı. Bunun haricinde daha evvelki yıllarda kulüpten alacaklı olup da şu dönem tam şu süreçte e, temlik koyan insanlar oldu. Tabii bunlar böyle dakika dakika haberleri geldikçe hemen kimse temlik koyan ya da halletmemiz gereken, konuşmamız gereken kurum kimse hemen o anki işimizi gücümüzü bırakıp şu son iki gündür aslında böyle geçiyor. Gidip hemen diyalogla çözebiliyorsak, diyalogla ya da oraya ayrı bir kaynak bulmamız gerekiyorsa ekstra onu bir şekilde temin ederek çözmeye çalıştık. Artık yarın da son gün. Bugün lisanslarımızı da imzaladık. Onlar için gerekli olan miktarları da yarın yatıracağız. Çok artık büyük diyemeyeceğim bir eksiğimiz kaldı. İnşallah yarın onu da bu gelen desteklerle birlikte, nakdi desteklerle özellikle toplayabilirsek biz pazar günü zevkle tribündeki yerimizi alacağız.
Programda daha sonra telefon bağlantıları gerçekleştirildi. Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin yaptığı açıklamada Kaynaşlı Belediye Spor takımlarının da olduğunu ama önceliklerinin Düzce Spor olduğunu, Kaynaşlı Belediyesi olarak Düzce Spor'a on bin T L destek vereceklerini açıkladı.
Biz tabii ki bizim birinci önceliğimiz Düzcespor yani. Yani biz her ne kadar Kaynaşlı Spor olarak, Kaynaşlı Belediyespor olarak bizim de hedefimiz üçü, önce üçüncü lig, ondan sonra tabii gerisi inşallah gelecektir. Zaten futbolun içerisinden geliyoruz. Ben de uzun yıllar futbol oynadım.
Evet.
Tamam, bizim bizim çıkıp çıkmamamız, yani Kaynaşlı Spor'un üçüncü ligde oynayıp oynamaması çok da önemli değil. Ama Düzcespor'un Süper Lig'de olması yani hepimizin arzusu. Gönlümüzden geçiyor. Ben de bu anlamda Düzcespor'a katkımız olsun, yani Kaynaşlı Belediyesi olarak çorbada tuzum olsun anlamında, tuzumuz olsun anlamında on bin lira destek vereceğiz inşallah.
Evet başkanım. İnşallah, çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam.
Birol Başkanımız da kendisi sporcu, sporu seven bir insan. Biz çok teşekkür ederiz kendisine. Bizim için çok anlamlı bir bağış, bu yaptığı bağış.
Evet.
Dediği gibi kendisi de bir futbol kulübü idare ediyor ve futbol kulüplerinin ne kadar maliyetli olduğunu, bu sürecin yürüt, bu süreci yürütmenin ne kadar zor olduğunu kendisi çok çok iyi biliyor. Ve bu kadar zorlukla mücadele ederken bizlere de böyle bir destekte bulunduğu için ben ayrıca tekrar çok teşekkür ederim.
Birol Başkanım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah zaman içerisinde tabii dediğim gibi yani gönlüm çok daha fazlasını arzu ediyor ama yani aynı işte başkanımızın da dediği gibi yani gerçekten biz de ağır büyük aldık. Gerçekten büyük yük aldık ama
Evet.
Evet.
biz bir şekilde tabii Düzcespor'un dediğim gibi bizim asıl hedefimiz Düzcespor'un hak ettiği yerde Süper Lig'de görmek. Bu anlamda inşallah zaman içerisinde elimizden geldiği kadar yani birinci önceliğimiz Düzcespor yani onu söyleyeyim ben baştan.
Çok te-
Daha sonra yayına bağlanan Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz ile AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, Celal Kasapoğlu ile görüşeceklerini ve ellerinden gelen desteği vereceğini açıkladı. Eski Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar ise yayına bağlanarak verilecek her türlü cezaya razı olduklarını, boyunlarının kıldan ince olduğunu, ne derlerse vereceğini belirterek Hasan Kaya'nın on bin T L demesine eyvallah diyerek geceye destek verdi.
Buyurun Hasan Bey, nasılsınız?
teşekkür ediyorum başkanım. Canlı yayındayız. Stüdyoda arkadaşlarım dedi, Erol Başkanım hatta dedi. Bir anda düşündüm.
Teşekkür ediyorum.
Ondan sonra Celal Kasapoğlu, Düzcespor Kulüp Başkanı, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı, canlı yayın konuğum stüdyoda. Bir iki saattir burada. İşte bir oraya bir buraya, il dışına, ilçelere, merkeze e, saldırıyoruz. Düzcespor için destek kampanyası üç gündür devam eden böyle bir çalışma var. Sanıyorum arkadaşlarımız e, konuyla alakalı e, biraz bilgi vermiştir sana. Senin de sesin geldi buraya.
Evet.
Düzcespor ve Düzcespor'a destek kampanyası için Sayın Erol Bayraktar neler söylemek ister? Buyur başkanım.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Başkanlarıma da saygı selamlarımı iletiyorum. Tüm Düzce halkına.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun.
Biz e, her zaman olduğu gibi bundan sonra da Düzce Spor'umuzda başkanlarımızın emrindeyiz. Ne gerekiyorsa da yapmaya hazırız.
Çok sağ olun.
Bu kadar net diyorsun.
Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Evet. Ne gerekiyorsa başkanlarımız ne biçerse, bize ne ceza keserse ona boynumuz kıldan incedir.
Estağfurullah. Çok sağ olun başkanım.
Ne ceza kesiyorsunuz?
Düzce Spor'umuza da
Canlı yayındayken söyleyelim mi?
Estağfurullah. Ceza kesmek gibi bir e, haddimiz yok.
iyi anlamda dedim.
Ceza,
Yani destek
Tabii ki,
ceza,
anlamında.
tabii ki. Yok yok.
ceza değil.
Ceza
E, anladım, anladım.
Destek, el ele verebilmek, gönül gönüle,
Arapçada Arap
Çok sağ olun. O, o sizin
el ele.
Arapçada mükafat anlamına gelir ceza.
evet, gönülden desteğinizin samimi bir heh, evet,
Ha, ne kadar mükafat.
Evet.
gönülden desteğinizin samimi bir ifadesi olarak tabii ki söylediniz.
Evet.
Ee, başkanım siz nasıl uygun görüyorsanız.
Limit mi belirtmem lazım bu akşam illaki?
Tabii yani siz e, yok.
Top sende Erol Başkanım.
Evet.
Ya siz ne öngörüyorsanız ben eyvallah diyorum. Şimdi ben e, <laughs> limit göster şey etmem ayıp olur. Yani başkanlarıma e, saygı şudur.
O zaman ben diyorum on bin lira Erol Bayraktar.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Rica ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi
Hayırlı yayınlar diliyorum. Tekrar
İyi akşamlar.
akşamlar diliyoruz, teşekkür ediyoruz.
başarılar diliyorum. Sağ
Diğer telefon bağlantıları ile birlikte Düzce T V'de yayınlanan Spor Sayfası programında altmış sekiz bin T L para toplandı.